Şeker kardeşim, siz ne bekliyorsunuz burada?
Otobüs bekliyorum.
Aa, otobüs. Ee, bana izin verirseniz gideyim aslan abilerim.
Elindekini bırakırsan istediğin zaman gidebilirsin.
Değersiz bir şey be aslan abilerim, beş para etmez vallahi.
Elli lira veririm. Yirmi beş lira da işçilik eder, yetmiş beş lira.
Size layık değil, basit kötü üç parçacık.
Çor çocuk var mı?
Elinizi öper üç çocuk var abi.
Otuz lira da çocuk zammı.
Etti yüz beş.
Ee, oldu olacak Hasan abilerim, kırk beş lirada kaynana zammı yapın, yüz elli lira olsun, tamam mı?
Yüz elli lira.
E, on kağıtta şarap parası be abiciğim.
Al.
E, on kağıtta bahşiş be aslan abiciğim.
Nasıl adamlardı?
Ulan nasıl tarif etsem bilmem ki abiciğim. Birbirlerine benziyorlardı. Bu yolların acemisi olmadıkları belliydi. Bir tanesi hep gazete okudu. Eli cebinde bizi kolladı sadece. İşte abiciğim o adamın elinden cebinden korktum ben. Onun için ne dediyse yaptım.
Mal kıymetli miydi?
Kıymetli ne demek? Rahat yüz elli iki yüz bini vardı, Allah belamı versin. Kırk yıldır ben bu çarığı koklarım be abiciğim. Ama bizler gariban tayfasından olduğumuz için on bine dünden razıydık. Kısmet işte. Fakat sen istersen adamları buldurursun abiciğim, malı da kurtarırsın.
Bir mal iyi ise ve bu mal kontla Cesi'de ise o mal zor kurtulur.
Kont ve Cessi. Azrail'in ortaklarına çatmışsın Zümrüt. Onlar cehennem arkadaşlarıdır. Birbirlerinden ayrılmazlar.
Deme be abi. Kont ve Cesi onlar mıydı? Ay, vay başıma gelenler. Ben gideyim öyleyse abiciğim. Kusuruma bakmayın, bilmeden sizleri rahatsız ettim, eyvallah. E, eyvallah bacım.
Güle güle Zümrüt. Bütün alıcılara telefon edin. Kont ve Cessi mal getirdiğinde haberimiz olsun.
Yaşayacağız. Bugün de yaşayacağız. Ölmeyeceğiz. Hiç kimse bizi öldüremeyecek. Çok yaşayacağız. On yıl, yüz yıl, bin yıl, hatta on bin yıl yaşayacağız.
Evet. On bin yıl. On bin yıl yaşayalım.
Bugün de beraberiz yeni doğan gün. Bugün de beraberiz güneş. Merhaba sana. Ama bizim ölülerimiz üstüne doğamayacaksın. Bu şansı sana tanımayacağız. Kimsenin bizi öldürmesine müsaade etmeyeceğiz. Edecek miyiz ha? Etmeyeceğiz değil mi Cessi? Söylesene ha?
Etmeyeceğiz Kont.
Biraz hayal kuralım. Güzel, iyi şeyler düşünelim. Çiftliğimizi anlatalım ha?
Önce Leoni'yi bulalım.